Videomuz sizlerle, yepyeni videomuzla karşınızdayım. Bugünkü videomuz sizlerle yepyeni videomuzla karşınızdayız. Yani bugün kafa topuyla karşınızdayız. 5. videomuzla karşınızdayım yani. MRK'yi ekleyebilirsiniz. Bakalım ben de çıktı. Şöyle. Bir de arkadaşlara basarsanız böyle çıkıyor. Şimdi ben çok uğraşmayacağım. Tamam, maç yapmaya geçeceğim arkadaşlar. Yani daha yeni uyandım. Geçelim. Büyüme, adam dondurma, kale küçültme. Tamam, alalım. Arkadaşlar. Adamın oyun bir çok kasıyor. Bir de şöyle bir gol atalım. Adamı donduralım. Şöyle ben bir dev olayım. Evet, 3-1 adama dalıyorum arkadaşlar şu an. Yani kritik bir an. 4-1 arkadaşlar, kesin ben yeneceğim. Atsa atsa atamaz. Yani interneti gidiyor. İlk atan alacak arkadaşlar. Evet, size de öyle söyleyeyim. Ben 5'im, o şu an baktım 3. 40 kaldı bu arada arkadaşlar. Gol yiyorum 2'de 1. Yemeyeceğim artık. Yemeyeceğim. Yemeyeceğim o golü. Evet arkadaşlar, hemen durdurup geliyorum. Döndüm. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir videomuzla karşınızdaydık. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.